Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün Kova burcu ve yükselen Kova burcu için tarot açılımı yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar, bakalım bu on gün içerisinde Kova burcu neler olabilir, neler gerçekleşebilir. Evet, bu açılım Kova burcu ve yükselen Kova burcu niyet ediyorum. Abonelerime niyet ediyorum. Herkese bu açılım şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Evet, ayrıca arkadaşlar bir tane ses açtım. İnşallah rahatsız değilsiniz. Bu e, Tibet çanağının sesi. Bu sesin ne faydası var arkadaşlar? Ruhsal, zihinsel ve bedensel olarak rahatlama getirdiğini, vücuduna şifa getirdiğini inanılır. Ee, ve e, özellikle herhangi bir yerde vücudunuzda enerji blokajlarınız varsa bu ses, bu enerji bu gönderdiği frekansları, beş yüz yirmi sekiz frekansları bu blokajları kaldırdığını bilimsel olarak kanıtlandığını ve çakraları dengelemesi, orada çakralardan enerji alıverme, alıp, alıp alması çok büyük fayda sağlandığını inanılıyor. Evet. Ee, bakalım bu böyle şeylerde rahatsız mısınız? Değilsiniz. Ya rahatsızsınız. Bundan sonra açmayacağım. Ee, evet. Bakalım bu on gün içerisinde Kova burcu neler olabilir? Ay, ne yaptım ben ya? Burada görünüyor ki on gün içerisinde bir haberiniz var. Beklediğiniz bir şey varsa bu haber geliyor. Ve yollarınız var. Bir sürü yollarınız var. on gün içerisinde hem kısa hem uzun yolları Kova burcu için var. Bir şey yola, bu bazıları için bu yolları da hava yoluyla olabilir. Ve bakalım haberler, biriyle bir şeyle konuşma, kule kartı var. Hmm. Evet arkadaşlar, ben size öyle söyleyeyim ki bu burada bir kule kartı var. Kule kartı ne demek? Böyle bazı beklemediğiniz bazı şeyler çıkabilir. Ee, herhangi bir yollarınız varsa bu yollarla ilgili plan, yol, seyahat ilgili planlara bir değişiklik olabilir. Çünkü bu kule kartı var, planlamadığınız dışında bazı şeyler olabilir. Özellikle herhangi bir seyahate çıkıyorsunuz bu on gün içerisinde dikkat edin. Burada bazı hırsızlar olabilir. Böyle kişilerle e, bir değerli eşyalarınızı bir emniyetli yere koyun. Böyle şeyler de on gün içerisinde kule kartı bazı beklediğiniz, beklemediğiniz sürprizler olabilir. Evet, çok fazla burada, evet, bu bazı beklemediğiniz durumlar size çok fazla zarar getirmiyor ama en az en bir haksızlığa, bak haksız durumunuza düşebilirsiniz. Onun için burada e, ağzınızla söylediğiniz şeylere dikkat edin. Kimseye bir şey söylemeyin. Çünkü bu söylediğiniz şeyler sizin için yıkım olabilir.
Çünkü bak Asa yedilisi burada sizin için bak Asa dokuzlusu bazı haberler, bazı kişiler yıprattığınızı gösteriyor. Her bazı konularda ve bunlar ve e, ne haksız bir yerde size yıpratıyor, haksız bir yerde bir şey yaşıyorsun. Hak etmediğin yerde ve buradaki ona kendinize karşı korumanızı ve kimseyle çok fazla bak, böyle dedikoduyla bir şeyle anlatmamaya çalışın. Çünkü biriyle bir şey anlatırsınız, o kişi gider başka yalan, bak çünkü yalanı da söyler. Ondan sonra seni bu konuda suçlarlar ve senin üzerine gelirler. Onun için ağzınıza çıkanları şeyler bu on gün içerisinde dikkat edin. Ve bir yere gidiyorsanız daha emniyetli olmanız lazım. Daha emniyetli yolları tercih edin. Devam ediyoruz. Bakalım başka neler olabilir. Tekrar bir habere bak. Tekrar ay kartı veriyor. Bir haber bu ama ay, bu haber, bu para ilgili, iş ilgili olabilir ama bu ay kartı veriyor. Ne demek? Doğru bir haber değil. Doğru bir şey değil. Bu da bil, bazı bilmediğiniz şeyler olur. Asılan adam. Onun için denge. Bazı şeyler dengelemeniz gerekecek. Bazı şeyler dengelemeniz gerekecek. Çünkü e, dengeli davranmanız gerekiyor. Bak dengeli davranırsınız. Bazı dengeye sağlarsınız. Buradan bir zafer var. Bir şey kazanırsınız. Başarılı çıkarsınız. Bir para ilgili bir haber geliyor olabilir bak. İş ilgili bir yatırım amacı olabilir. Başka bir şey yatırım, bankayla ilgili sorunlar çıkıyor. Bu, bu sorunlar ben sana öyle söyleyeyim ki uzun hmm, ah, bu uzun vadeden sana nerede ne getirebilir? Burada bir şey getirmez. Bu haber üzerine hareket edersin. Bu da savaş araba. Bazı şeyler dediğim gibi bak bir şey var bak. Bir hareket var burada bak. Ay kartı bak. Görünüm arkasında bir hareket var. Bak asılan adam birileri bir konuda yalan söylüyor. Yalan haber yayıyor. Burada bazı şeyler kontrol etme lazım. Seni kontrolü kaybetmeme lazım. Ve kontrol edersin kazanırsın. Kazanırsın, ben size öyle söyleyeyim ki. Ve belki burada belki bu ay kartı belki bir şey için yaşadığınız görünüyor. Bak bilinme bir böyle bir karanlık, belirsizlik bir durumunuz vardı.
Ve bu durumu nasıl çözeceğinizi bilmiyordu. Sağlık sorunları vardı, başka bir şey. Çünkü de ne demek e, çözümü görmüyordunuz olabilir. Ve bu da savaş araba yeni yönde hareket ettiğiniz zaman bak yeni yönde yeni bir bu sorun için yeni çözümü için yeni şeyler ürettiğiniz zaman bak bir bazı kararlar verdiğinizden sonra hareket bu kararlara üzerine harekete geçerseniz bak bir şey zafer var size, bir şey kazanacaksınız, başarılı olacaksınız. Onun için burada size kim ne söylüyorsa söylesin eski fikirler, eski konular bu size hiçbir fayda getirmiyor. Buradan bazı şeyler değiştirmeniz gerekiyor. Özellikle duygularınızı dengeleyip bir şey kontrol altında alıp yeni bir kararları, yeni bir yönleri, yeni bir yönde hareket etmek zorundasınız. Yeni yön sizin için başarılı bir yön. Evet, devam ediyoruz. Bakalım şu derste de neler söyleyecek bize bu on gün içerisinde neler olabilir? O kupası. Ben size öyle söyleyeyim ki kupası biriyle bir yüzleşmeniz var. Sevdiğiniz insanla bir yüzleşmeniz olur. Ee, ben size adalet kartı var. Ve burada görünüyor ki bu yüzleşmeden sonra bazı şeyleri son noktaya koyacaksınız. Ve kupa ası burada görünüyor ki belki birle e, sağlık ilgili sorunlar var. Bu da bir ameliyat da olabilir, başka bir şey olabilir. Ne demek? E, bir tedavi sayesinde burada kupa ası bir, bir enerji yenileme gelecek. Ne demek? Hayatına bir şifa gelecek. E, ve burada görünüyor ki bak kupa ası sevdiğiniz insanlara birbirinize söylediğiniz sözleri nedense biraz sözleri çok acıtıcı olabilir. Ayrıca bu on gün içinde Kova burcu seni duygusallaştıracak bazı durum olur. Mesela duyguları kontrol etmeye zorlana, zorlanacaksın. Ama burada diyor ki duyguları ne zaman, ne kadar duyguları bazı duyguları yükselse burada adalet kartını, adaletten ayrılma. Ne demek? Kendine e, dürüstlüğünden dürüstlük çizgileri aşma, ya adalet çizgileri aşma gösteriyor. Çünkü bu adalet çizgileri aşmak hem senin için hem de başkası için Pahalı patlayabilir gösteriyor. Burada bir bak görünüyor ki bir güneşin var bak, bir aydınlığa var bak, bir yüzleşme, ama bu yüzleşmeyle zor bir yüzleşme olacak. Ya da bir mahkemen var, bir dava var. Bu on gün içerisinde bu davayı kazanacaksın. Bu davayı kazanacaksın. Ha bak güneş, adalet ve güneş bir araya geldiği zaman bu ne demek? Bu mahkemeye bu davayı kazanacağınızı gösteriyor. Ama yine de bu davayı mahkeme kazanacağım ama birileri için bu kılıç o ne demek? Ee, mesela sen kazanıyorsun ama birileri için bu bir kayıp olabilir. Büyük bir kayıp. İlginç. Ya da bak burada kılıç onlusu birileri seni hadi ihanete uğradıysa arkada birileri iş çevirmiş olabilir. Ve bu kişiyle bak adalet önünde hesaplamak senin için daha iyi olacak. Güzel bir sonuçlar getirecek. Ve güzel bir haberleriniz var, ben size öyle söyleyeyim. Bu güzel bir haberler ne gibi olabilir? Hadi sezaryen doğum yap hamile olanlar varsa, doğum yapan varsa bu sezaryen doğumu olacak. Kupası belki bir hafta içinde sezaryen doğumu e, olacak. Ama her şey yolunda olacak. Ve size birileri için kupa ası burada görünüyor ki bazı e, kovalar için bazı şeylerden mutlu olacağınızı gösteriyor. Bu mutluluğu çünkü sanki adalet yerine geldi. Adalet yerine geldi. Sen bazı şeyleri kazandı ve bundan dolayı çok mutlu, mutlusun. Hatta mutluluk gözyaşları. Adalet bir yerde sallandı diye böyle durum var. Evet arkadaşlar, bugün de ya da devletten bir şey bekliyorsan devletten, evet, güzel bir haberleriniz var. Devlet kurumlardan iş ilgili başka bir şey bekliyorsa güzel haberler geliyor bu on gün içerisinde. Evet arkadaşlar, bugün açılımımızı sona erdi. Sizden rica video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.